Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Burası Nea Smirni'nin en güzel yerlerinden bir tanesi. Ben bayıldım sabah sabah. Kahvemi içtim. Yüksek enerjili bir yer burası. Eski. Masrafı var gibi gözüküyor ama çok çok büyük bir paraya burayı, yani çok çok büyük bir masrafa girmeden burası çok çok daha yüksek fiyata yaklaşacak bir daire şekline getirilebilir. Burası oturma odası. Son dönem gördüğüm potansiyeli en yüksek dairelerden bir tanesi bu. Birazdan nerede olduğumuzu göreceksiniz. Burası 100 metrekare. Çok çok havadar. Nea Smirni'den esiyor. Şurası kameramanımız Dimos. Tecrübeli oldu artık Dimos. Burası Nea Smirni 5. kat bir daire. Alüminyumlarını değiştirdiler. Dolayısıyla alüminyum masrafı burada yok. Şurada bir mutfak var. Bu mutfağın ışığı nerede? Işığını bulalım. Evet, ışık mutfak Çernobil. Ama şu duvar, şu duvar ve şu duvar. Şu duvar indiği zaman burası çok çok büyük bir oturma odası şekline gelebilir. Şurada bir balkon var. Ev püfür püfür, yani kapılar çarpıyor. O yüzden çok çok güzel, çok beğendim. Çok beğendiğim bir ev. Ben genelde çok çok biliyorsunuz ben kötü bir durumu varsa da evin söylerim. Burası ufak bir banyo. Banyo mutfak değişmeli. Şuradaki duvarlar inmeli. Kapılar değişmeli. Burası ikinci bir kapı. Giriş kapısı. İki tane kapısı var evin. Banyo. Çernobil değil, Nagasaki. Nagasaki gitmesi lazım. Burası çok büyük, yani büyük bir yatak odası. Balkonlu. Eve çok iyi bakmamışlar. Yani daha doğrusu hiç bakmamışlar. Şimdi de şöyle bir şey var. Yani bu adam evle alakalı gerçekten bilgisinin olmadığı belli. Ela λίγο από εδώ, να δείξει λίγο εδώ. Şimdi buradaki doğramaları değiştirmişler. Buradaki pisliği çıkarmamışlar. Onun üstüne bir de klima koymuşlar. Yani para vererek nasıl Para vererek nasıl kötü iş yapılır burada görüyorsunuz. Ama evin potansiyeli var. Ev güzel bir ev. Ben çok beğendim. Burası diğer oda. Parkeler cila yapılabilir. Burasının bana göre 20 bin euro masrafı var ve buraya 20 bin euro masraf koyduktan sonra bu evin değeri 300-320'ye yaklaşır. Bu fiyatlarla alakalı olarak gelin. Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'den gelen müşterilerin gelişiyle alakalı benim videoda söylemek istediğim bir şeyler var. İlk irtibatta portföyünüz var mı diyorsunuz. Portföyümüz var. Ama siz semt bilmiyorsunuz. Semt bilmediğiniz için size gösterilen, gönderilen her türlü portföy sizin şaşırmanıza ve yanılmanıza sebep olur. Dolayısıyla portföyden ziyade önce semtlerle alakalı bir araştırma yapmanızı öneriyorum. İkincisi de bir evin güzel bir banyosunun olması, güzel bir mutfağının olması o evi değerli yapmaz. Bir mutfak, bir banyo Yunanistan'da toplamda 7 ile 10 bin euro arasındadır. En iyi şeyi koysam bile bunun yaklaşabileceği değer budur. Dolayısıyla bir eve girdiğiniz zaman ve o evin iyi bir banyosu, iyi bir mutfağını gördüğünüz zaman şunu düşünün. O güzel banyonun, o güzel mutfağın üstünde bir de 10-15 bin euro cebinizden çıkan o adam onu karlı satmak için yaptığı bir şey. Burada bu tarz insanları bulmak zor değil. Biz size tanıştırırız. 5 tane kişi tanıştırırız. Bunlardan hangisi fiyat, şekil, iş olarak gider görürsünüz yaptıkları işleri. Gider yaptırırsınız. Bu da sizin için çok çok büyük bir problem teşkil etmez. Orada verdiğiniz 15 bin euro burada tanıdığınız olmadığını düşünen insanların cebinizden aldığı 15 bin euro diye düşünmeniz gerekir. Çok kolay satmak, mülk satmak kolay. Yani güzel bir banyo, güzel bir mutfakla şunu söylüyorum. Yani güzel bir banyo, güzel bir mutfak, güzel bir ev aldığınız anlamına gelmiyor. Ha paramız çok, harcamak istiyoruz. Sana ne diyorsanız da bir şey söylemem Söz konusu olmaz yani. Ne isterseniz yapın. Ama benim müşterilerim o 15 bin euroyu fazladan vermesin. Benim olayım bu. Nea Smirni 100 metrekare 5. kat Ayia Sofias Caddesi'nde bu ev. Evrakları hazır. Hemen kontrat yapılabilir. Çünkü başka biriyle bir kontratları varmış. Buranın mal sahibi biraz kendi şahsına münhasır bir adam. Ama değerli bir adam, belediyede çalışıyor diye. Belediyede çalışan adamın evi diye konuşalım bu evi. Durum bu. Ev bence muhteşem. Çünkü niye? Mülklerin kalitesi çok düştü. Çok kötü evlere, bu 200-250 bandındaki evler hepsi 250'ye satılmaya çalışıyor. Bu 250 bin euroluk gördüğüm evler artık çekmiyorum. Yani günde 6-7 tane ev görüyorum. Artık çekmiyorum. Video sayısının düşmesinin sebebi bu. Çok teşekkür ederim. Çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalı takip edin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Burası da belediyede çalışan adamın evi diye bana sorarsınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.